Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun tanıtıyorum. Serisine hoş geldiniz. Evet, bu oyunumuzun adı bir iki üç Blast Off Simulator, yani roket uçurma simülatörü. Bilmiyorum, belki yanlış da söylemiş olabilirim. Hmm. Neyse, yeni gelen üç, iki tane dünyamız var. Bakın, bir tane e, Zenit diye bir dünyamız var. Bir tane de Boyut üç diye bir dünyamız var. Ama biz klasik olandan devam ediyoruz. Ee, en sonki parkur ve shorts videomu çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Çok fazla da izlenme almış. Ben de sizlerle birlikte, madem çok beğendiniz, ben de sizlerle birlikte oyun tanıtıyorum serisini yapmak istedim. Fakat bu seri video değil, sadece shorts'a özel bir seri yapmayı düşünüyorum. Çünkü hep video hep video olmaz. Bence bir tane de shorts'a göre bir seri yapmalıyız diye düşünüyorum. Neyse, gelin. Bakın şimdi e, size roketimi göstereceğim. Roketim aslında çok da iyi değil. Evet, benim roketim bu. Oyuna yeni başladığım için böyle. yirmi binlik var ama yükseltmeyi düşünüyorum. Çünkü elimdeki şey çok da güçlü değil aslında. Hani sekiz sekiz çekiyor ve yedi yüz elli. Bu oyunun amacı yakıt. Şuradaki gördüğünüz koskocaman yakıt yığınından toplayıp sonra şöyle hemen pedime ışınlanayım. Buradan yakıt deposuna ekleyip çantayı boşaltıp tekrar yakıt toplamak. Aslında bu oyun hani böyle bir loop gibi, hani loop içerisindeymiş gibi hissediyorsunuz. Fakat bana göre çok eğlenceli bir oyun. Hani Tycoon olarak. Şarkısı da var. Şarkısını da öyle ha. Oh, çek şöyle sekiz sekiz mükemmel. Her roket aldığınızda eğlenceniz daha da katlanıyor ve her roket aldığınızda daha da hızlı fırlıyorsunuz olduğunuz yerden. Gelin roketleri göstereyim size. İlk başladığınız roket bu. Sonra öyle. Bakın, benim en sevdiğim bu arkadaşlar. Benim en sevdiğim roket bu. Ya da bilmiyorum, bu da olabilir. Evet. Bence oyuna hani yeni roketler gelirse daha iyi olabilir. Fakat yeni roket gelmese de eğlenceli bir oyun diyebilirim ben bu oyuna. Çünkü küçükken e, çünkü küçükken at kafası da bu oyunu oynamıştı. Gayet mükemmel. Şuradan yakıt alalım hemen.
Siz yeter ki yorumlarda böyle şeyler istediğinizi belirtin. Ben de çekeyim. Tamam, burası bitmiş. Buraya çekelim hemen. Evet, görmüş olduğunuz gibi yedi yüz elliyi doldurabildik. Şu an bu çantanın içinde yedi yüz elli tane yakıt var. Gelin. Hop, buradan iki bin oldu. Bu görmüş olduğunuz rokete aktar, yani yakıtı rokete aktar panosundan da mesela yüzü seçtim. yüz tane yakıt aktarıyor. Ben yirmi bin seçiyorum. Hepsini aktarıyorum. üç binle gidemeyiz çünkü bu roket bayağı büyük ve kesin devasa bir şekilde yakıt harcayacaktır. Ondan dolayı benim bir yirmi bin falan yapmam lazım maksimum. Mesela yüz elli elmasım var. Bu yüz elli elmasla da kendinize böyle bir petler alabilirsiniz. Yani full bot alabilirsiniz. Bence en iyisi şu ama çok elmas istiyor ya. Neyse, ama siz isterseniz ben bin altı yüz elmas da biriktirebilirim. Benim için sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi gayet eğlenceli bir oyun. Yeni dünyalar ekleniyor ve her görmüş olduğunuz yukarıdaki adalardan birine gittiğinizde bu pedinize, e, böyle avatar eşyaları geliyor. Bakın, avatar diyorum. Böyle süs eşyaları geliyor. Bulut, işte meteor kayası. Sonra laboratuvar gibi bir yer vardı. Oradan bunu aldım. Mars laboratuvarından. Sonra şey, şey vardı. Bir tane böyle arılı bulmacalı şey vardı. Oradan da aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir oyun. Tabii oyunun yapımcısı kim derseniz, oyunun yapımcısı evet bu. Evet, bu ekrandaki adam. Bence gayet de oyunu güzel yapmış. Sizin bu oyun hakkında düşünceleriniz ne ve siz küçükken bu oyunun videosunu çeken YouTuber'ları izlediniz mi? Yorumlarda gelin buluşalım. Bu oyunun da videosunu çekmemi isterseniz, ki zaten videosunu çoktan çektim ve atmışımdır. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda.